Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar. Arkadaş.
Arkadaşlar bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Ben video kayıt dışında arkadaşlar bunları oluşturdum. Ende Nether'a falan gittim arkadaşlar. Nether'da bu arada Mavi Orman'la Fortress yan yanaydı. Kur'an çarpsın, ben hile açmadım. Onu söyleyeyim. Şimdi aşağı inelim ama M L G yapabilmemiz gerek. Of şöyle. Gene yapamadık M L G'mizi. Biz de böyle. Ve de böyle aşağısı hep su olmaz inşallah. Dur boğulacağım. Abi boğulacağım.
Bildin.
Ben gece görüşü vermeyi unuttum. Ama benim kendime bir su bulmam gerek. Dur yanlışlıkla açtım orayı.
Neden?
Arkadaşlar suyumu aldım geldim. Özge ejderha sesleri çıkarıyor. Çok heyecanlı.
Ateş.
Bir saniye. Bu niye böyle? Arkadaşlar ben bunu düzelteceğim. Bu niye böyle?
Lokal.
Arkadaşlar bunu hileden saymayın. Benim hatam değil, Minecraft'ın hatası bu. Gidelim. Let's go.
Let's, let's, let's go.
Arkadaşlar inanmıyorum. Hayatımda ilk kez YouTube videosunda oyunu bitireceğim. Çok fazla Enderman var.
Gözlerine sakın bak. Sakın bak.
Şimdi kuleleri patlatma vakti.
Arkadaşlar kuleleri patlatma. Bak.
Kuleleri patlatıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar kuleleri patlatmakla uğraşan
Kuleleri patlattık. Özgür. Söylersen bu arada seni mahvederim.
neye?
Sen neyi olduğunu biliyorsun.
Kuleyle. Kule var.
Arkadaşlar.
Özgür söylersen bu arada çok kırılırım sana.
Şey arkadaşlar.
Özgür şuraya baştan çekemem videoyu.
Kuleyi
Yapma. Bak. Sır saklamayı bilmezsen arkadaşların sana hiçbir zaman gizli şeyler vermez.
ne? Ne dedin?
Sır saklamayı bilmezsen arkadaşların sana gizli bilgiler vermez.
Ne?
Sana verdiğim gizli bilgileri sen kimseye söylemeden gizli gizli tutabilirsen iyi bir sır tutucusu olursun ve insanlar seni sever. Tamam mı? Dediklerimi yap.
Ama tutmak kötü bir şey.
Sır tutmak kötü bir şey değil Özgür.
Çok kötü.
Benim için bir kere tutamaz mısın? Abin için sana Minecraft alan.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Ama başka bir şey söyle.
Hayır ya.
Ya hayır.
Biz bu ejderhayı nasıl keseceğiz?
Hep bölgünleşiyor. Değil mi? Bölgünleşiyor. Ölüyorsun.
İnşallah bir daha aşağı atmaz arkadaşlar. Ben bir şey Arkadaşlar yap, yaptım. Hallettim yapacağım şeyi. Benim için. Arkadaşlar geldik önde. Şimdi ejderhayı keseceğiz. İnşallah bir daha fırlatmaz. Söylemesen olmaz mı benim için Özgücüm? Söylemezsen seninle motorculuk oynayacağım.
Allah. Ama aşağıda.
Tamam.
Arkadaşlar söylemesin.
Söyleyecek misin?
Hayır. Söylemeyeceğim. Arkadaşlar. Ee, e, portalı var ya.
Hayır, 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 hayır. O çok nadir olan bir hatayla bulduk biz onu, değil mi?
Ee, evet. Nadir bir hatayla ya.
Şanslıyız ki tam evin altında çıkmış.
Evet.
Bu arada arkadaşlar.
Ne? Arkadaşınım ya ben senin.
Şey bu arada arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Ee, istediğiniz zaman oyunu bitiremiyorsunuz. Ee, istediğiniz gibi bitiremiyorsunuz. Ee,
Ejderhayı yakacağım.
yok artık yok.
Burada ateş var ya, ejderha yanacak.
Gel.
Hadi gel artık ejderha.
Umarım söndürmez.
Geliyor. Bir de yanıyormuş harbiden. Ateş götüne girdi ama ejderha yanmadı.
Bak yanıyor. Bak yanıyor evde.
Ben vuruyorum Öykü, ben vuruyorum.
Hmm, güzel.
Ejderha ile dalga geçiyorum. Ejderhanın önünde entte tekneyle geziyoruz.
Nereye geçiyorsun?
Tekneyle.
Tekne mi?
Bununla bayağı geziyorum böyle. Ejderha ile dalga geçiyorum şu an bayağı bayağı. Dur geliyor.
Arkadaşlar. Başka bir şey.
Söylersen yemin ederim mahvederim. Seni bir daha da oynamam. Başka bir şeyse söyleyebilirsin.
Arkadaşlar. Başka bir şey, başka başka. Ee, arkadaşlar. Umku ve Mia'nın kanalına e, abone olmayı unutmayın.
Ay minnoşum. Teşekkür ederim. Arkadaşlar çok az canı kaldı. Bu video keser miyiz sizce ejderhayı?
Evet.
Evet.
Şu ateş de hala sönmedi çünkü end boyutunda bir bazı, bazılarınız biliyordur. Ateş bedrock'ın üstünde asla sönmüyor. Şu kulelerin üstündeki bedrock'lardan dolayı.
Peki söndürdüğümüzde sönüyor mu? Ha?
Bekle.
Bak.
Özgür kesmek üzereyim.
Ay, hadi, hadi. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ve
Arkadaşlar kestim. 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 Ejderhayı kestim.
arkadaşlar bizi seviyorsanız bu videoya like atın.
Ejderha yumurtayı almak için yumurtayı almak için şöyle bir şey yapacağım. Tamam. Dokundum. Oraya gitti. Ben bunu evime koyacağım.
Arkadaşlar bak yapacağız. Arkadaşlar bak yapacağız. Arkadaşlar bak oldu.
Aldım. Yeni nesil. Şimdi ben Elytra alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Elytra'mı aldım ve giydim. Arkadaşlar bu arada bu seriyi hemen bitirmiyorum, korkmayın. Yani tamamen bitmedi.
Evet arkadaşlar.
Daha bu dünyada bütün başarımları tamamlamamız gerek bu seriyi bitirmem için. Ve arkadaşlar önceki videoda söz verdiğim gibi ben verdiğim sözleri tutarım arkadaşlar. Oyunu bitireceğime söz vermiştim.
Bu arada arkadaşlar.
Özgüsüz çok güzel bir an gelecek. Aga be! Bitti oyun.
Arkadaşlar bu arada
Bak adım yazıyor burada. U K C T. Aga be.
U K C T K. U K C T K mi?
Aga be. Oyun bitti. Aga. A- Bu arada arkadaşlar. E, Umku ve Mia'nın kanalına abone abone olduysanız
Şimdi bu videonun çıkışını yapalım. Hemen şöyle bir çıkış yapalım. Artık bir daha fall damage yemeyeceğiz. Yani bu su kovasına ihtiyacımız yok.
bir dahakine film izler. Bizim videolar.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Hadi bay bay.
Bir saniye daha bitmedi. Videoyu şu şekilde bitireceğim.
Bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hmm,
Uuu. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
biz e,
Bay bay.
ya bay.